Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile birde event gelecek. O event'a güzel bir build hazırladım sizler için. Blind Prophet'tan yapılan güzel bir seksi bir Lightning Strike. Ben iki ligdir Lightning Strike oynuyorum ve hayvan gibi bir build. Yani çok fena, çok güzel. Üstüne bir de hala nerflenmedi yani. İki lig üst üste meta oldu ve nerflenmedi. Şimdi çok felaket bir build çıkacağını düşünüyorum bununla. Bununla beraber Uber'leri, Muber'leri, Tier on yedi hiçbir şeyi düşünmenize gerek yok. Bunun başlangıç hali de çok iyi, endgame hali de çok iyi, en son hali de çok iyi ve leveling'i muazzam. Ve ardından yaptıklarımız upgrade'lerle beraber özellikle de Svalinn'den sonra çok çok daha feci bir hal alıyor. En son böyle min-max yapacağımız zamanda da Frenzy Stack şeklinde bir şeye sokabiliriz bu build'i. Bütün Uber'lere de tek atıyorsun. Tier on yediyi de çok rahat yapıyorsun. Her şeyi yani her şeyi yapabiliyorsun. Minimumdan maksimuma kadar her şey çok güzel bir şekilde ilerleniyor. Çok fazla istendi sizden. Ben de elimden geldiğince hazırlamaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olur. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Özellikle telefonlarınızdan gönderdiğiniz hype puanları çok iyi oluyor bizler için. Bu videomuz arkadaşlar klasik bir Lightning Strike build. Lightning Strike koyuyorsun. Tak tak tak. Böyle bir dünya yere projectile atıyor ve hayvani bir şekilde hasarlara sebebiyet veriyor. Bir geliyorsun böyle dümdüz basıyorsun. Hiç böyle bir özelliğine vesaire dikkat etmene gerek yok. Down abi her tarafı projectile yağıyor ve yok ediyor abi. Map'i falan falan yok ediyor. E bossları da yok ediyor. Hatta bosslarda Molten Strike koyarsanız direkt tek atıyor. Koymazsanız Lightning Strike'da da boss moss'ta kesebiliyor. Onu söyleyeyim. Ve ayrıyeten sadece bir Lightning Strike build değil. Yani git Lightning Strike'ı çıkar, Molten Strike koy. Ak sana Molten Strike. Çıkar bunu. Git istediğin herhangi bir skill koy. Onunla da oynayabilirsin. Yani tamamen bir oynar başlıklı Vlada gibi. İstediğin yere çekebilirsin bu build'i. Bu build'in en güzel avantajlarından bir tanesi de bu. Bu build'de başlamanın en güzel yanlarından bir tanesi de Shadow başlamanın güzel yanı. Neden? Shadow da Surfcaster'da çok iyi. Abi şahane yani Ascent. Sonra geliyoruz Servant of Arakaali'de çok iyi. Hani minion build yapacak insanlar için gayet iyi. Üstüne geliyoruz bir de Blind Prophet da zaten muazzam. üç tane Ascent'in olduğu bir class Shadow. Bu yüzden de Shadow'la başlayıp Surfcaster yap. Sonra git Servant of Arakaali'den bir build yap. Sonra Blind Prophet'tan build yap. Yani üç Ascent de çok iyi. Bu yüzden de üç Ascent arasında değişim de yapabildiğimiz için bu oyun PoE iki olmadığı için gayet güzel bir seçenek olur. Shadow'la başlayıp Blind Prophet'la beraber yok etmek. Ve üstüne yeni gelen Ascendancy'lerden Blind Prophet'la beraber çok çok felaket bir hal alıyor bu Ascendancy. Neden? Bunda en önemli şeylerden bir tanesi Nimis. Endgame'de böyle min-max yapacağınız zaman Nimis'i koyduğunuzda bu it bir anda delirmeye başlıyordu usta. Her şeyi yırtmaya, her şeyi mahvetmeye başlıyordu ve o yüzden de arkadaşlar Nimis aşırı önemliydi. Neden? Giden projectile geri geliyor. Yani giderken bir vuruyor, dönerken bir daha vuruyor. Üstüne bir de Random direction'a atıyorsunuz. E bu da çok iyi clear'ınızda. Yani belli bir bölgeye fırlatmana gerek kalmıyor. Direkt random atıyorsun. Yani mapping'de yaparken tık tık Legion bile dönebiliyorsun bu sayede. Gelelim Blind Prophet'ta ise ne var abi? Nimis almana gerek yok artık. Neden? Directionless diye bir şey var. Yani projectile'lerin yüzde ellisi sana geri gelecek. E bu muazzam bir şey. Yani Nimis yüz yüz elli divine falan vermene artık gerek kalmadı. Neden? Buradan direkt Ascent'ten direkt alabiliyorsun. Üstüne burada kritik şans felaket bir şekilde arttı. yüzde on iki ya. yüzde on iki ne demek hocam? Peki diyeceksin ki hocam blind var ama yüzde yirmi less accurate. Heh, blind'da şununla çözüyoruz blind'ı. Garukhan denen muhabbet alıyoruz. Ne diyor burada? Cannot be blinded. Off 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 tertemiz. Cannot be blinded'ı bir alıyorsun. Hop, oradaki dezavantaj yok oluyor bir anda. Ve bu sayede Blind'ın o dezavantajını yok ediyorsun. Üstüne bir de Careless alıyorsun. İki projectile daha fazladan geliyor. E bunlar geri de dönecek. Yani üç dört projectile daha eder sana. Bu baya baya güzel. Careless'la beraber çok çok güzel. Üstüne bir de geliyorsun kritik attığında ki bir dünya kritik atacaksın. Elusive'de alıyorsun. Elusive'de aldığın için hem defansın bayağı artıyor hem de üstüne deli dana gibi koşmaya başlıyorsun. Neden? Elusive sana hayvan gibi movement veriyor. Bu da bayağı iyi ve sürekli crit'tiğimiz için Elusive'de sürekli kazanacağız anlamına geliyor. Bu yüzden de Lightning Strike oyunun bence bir numara build'lerinden bir tanesi olacak. En iyi build'lerinden bir tanesi. Çünkü adamların Min-Max'la yaptığı Nimis'i sen gidip Ascent'e koymuşsun ve elli beş levelde adam tak diye alacak bunu. Düşünmek bile istemiyorum. Felaket bir hal alacak Blind Prophet'tan yapılan Lightning Strike. Şimdi fazla vakit kaybetmeden geçelim. Bu arkadaşımızın leveling'ine geçelim. Leveling'i nasıl? Leveling'de arkadaşlar ben normalde farklı bir şeyler düşünüyordum ama bir tane adamın biri Cangran ve Cangran dün akşam dün akşam tam bu build'in P O B'unu vesaire hazırlarken dün akşam bir de bir baktık Best Leveling Build diye bir video at. Of of of. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Yani zaten dört dakikalık bir video. Şunu hemen bir tüketin aradan, haberiniz olsun. Bununla beraber leveling yapıyoruz. Felaket hızlı. Felaket hızlı. Testini de yaptım. Hemen testini de yaptım. Baya baya hızlı hocam. Baya baya bir güzel leveling. Haberiniz olsun. Kesinlikle öneririm. Ice Nova'da da hatırlarsanız I Am Exile yapmıştı. Yani büyük üstadlar yapıyorsa onunkine tüketmek gerekiyor. Kendim böyle sağdan soldan başka bir şey yapmana gerek kalmıyor. Çünkü çok kaliteli bir leveling hazırlamış adam. Bunu yapacağız. Bir de ayrıca leveling'de bilmeniz gereken ana hususlardan bir tanesi şu. Öncelikle ilk leveling'imizi yaptığımızda, yani otuz üç levelde ilk Ascend'i açtığımızda direkt Servant of Arakaali seçiyoruz. Şimdi ne alaka ya, biz Blind Prophet oynayacaktık falan. Servant of Arakaali'de çok önemli bir detay var. Çok önemli bir detay. Şurada Malevolent Strand diye bir muhabbet. Envy alıyorsun. Hem de on beş level hem de no reservation'lı Envy alıyorsun. Hocam bu muazzam bir şey. Bu muazzam bir şey. Neden? on beş level Envy ne demek biliyor musunuz? Level otuz üç. Yani level otuz üçte şöyle düşünün, aklınıza tahayyül edin. Level bir Wrath alıyorsun değil mi? Level bir Wrath. Heh.
Level on beş Envy demek level on dokuz Wrath'a eşit. Yani normal insanlar level otuz üçte level bir Wrath alırken sen level on dokuz Wrath almışsın gibi düşün. Aynı hasar kapasitesine sahip. Ve felaket bir hasarı bu direkt size alıyor. otuz üç levelde alıyor. Gel kardeşim buraya diyor. Act ona bırakıyor kanka. Act on girişine kitabını oraya bırakıyor hocam. O derece bir ascent diyebiliriz. O yüzden de bunu alıyoruz. Peki aga sonradan nasıl döneceğiz Blind Prophet'a? İşte hocam Poe iki değil bu oyun. Poe bir. Bu yüzden de ascent değiştirebiliyoruz. Bir daha amele gibi baştan yapmak zorunda kalmıyoruz Poe ikideki gibi. O yüzden de son gibi yani elli beş altmış level civarında da Blind Prophet'a geçebiliriz. Blind Prophet'a geçeceğiz ve tertemiz bir şekilde olacak. Ana maksadı anladınız değil mi? Level elli beşe kadar altmışa kadar Arakaali Envy ile beraber ardından altmış level gibi Directionless falan Blind Prophet alıp ardından Lightning Strike. Peki Leveling'de Lightning Strike kullanmayacağız mı? İşte orada kullanmayacağız. Ben sizin için bir P O B hazırladım. Bu P O B'da her şey var hocam. Her şey. Bilmeniz gereken her şey var. Ben zaten iki lig bunu oynadığım için hani az çok neyin nerede olması gerektiğini biliyorum ve size harika bir P O B hazırladım. Leveling'i ise Jangran'dan aldım direkt çünkü A'nın bokunun üstüne bok olmaz hocam. Çok kaliteli bir leveling hazırlamış. Ben de direkt aynen hiç dokunmadan gösteriyorum. Şöyle leveling'de arkadaşlar bildiğiniz claw kullanacaksınız. Yüksek physical damage'li yani düşürebildiğiniz flat physical'lı falan bir claw kullanacaksınız. İki elimizde de claw olması çok önemli. Bu kısmı unutmayın. Yani diğer elinize gidip sopa mopa almaya çalışın. Elin iki elinizde de claw olacak. Herhangi bir şekilde resist'li, life'la herhangi bir itemler alabilirsiniz. Yani buradan takip edebilirsiniz bütün her şeyinizi. Leveling'de peki size dört green, üç green itemler lazım. Yani vendor'u sürekli kontrol edeceksin. üç green, dört green item buldun mu hemen çökeceksin hocam. Neden? Venom Gyre kullanıyoruz. Chance to Poison, Greater Volley, Void Manipulation. Bunları aldığımızda Venom Gyre yok ediyor. Ama Venom Gyre'da bilmeniz gereken önemli bir husus var. Hemen o kısmı anlatmaya geçeyim. Venom Gyre'da şöyle bir muhabbet var. Whirling Blade ve Faster Attack kullanıyoruz. Whirling Blade ve Faster Attack. Whirling Blade nerede? Burada. Q'da. E, Venom Gyre nerede? Sağ klik. Şimdi bu ikisinin güzel bir kombinasyonu var. Hemen onu bir bahsedeyim. Venom Gyre attınız attınız ya. Bu şekilde gördünüz mü? Burada bir şeyler oluyor. Yani attığımız topaçları geri alıyoruz. Okey mi? Burada yirmi tane topaç var değil mi elimizde? Ve on saniye on beş saniye tutacağız bunları bak. Tutuyoruz hala. Gördünüz mü? otuza kadar istek. Sonra ne oluyor biliyor musun? Bak etrafımızda kılıçlar oldu. Heh, burada Whirling Blade atarsan sen bu kılıçları fırlatıyorsun. Hemen gösterelim. Whirling Blade'i bir atıyorum. Gördünüz mü? Bütün kılıçlar gitti nerede? Tak, gördünüz değil mi? Kılıçları bırak. Heh, bu taktiği kullanıyoruz Leveling'de. Whirling Blade atıyoruz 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 Venom Gyre'ı. Ondan sonra boss'a mı geldik? Tak tak, boss direkt İlyas diye bağırıyor. Ha, bağırmadı mı? Hocam oradan Blade Trap'ı çıkarıp kafasına bir atıyorsunuz Blade Trap'ı. O bir dönmeye başladı mı direkt orada bağıracak hocam bak. Şu dönmeye başladım zaten trap yaratığa çarpınca direkt patlıyor. Bu dönmeye başlayınca direkt yırtılmaya başlıyor. İlyas sesleri yükselmeye başlıyor leveling'de. Yani bu iki tak. Ama Venom Gyre'ı unutmayın yani. Bunu yapacaksın. Böyle gideceksiniz hani mapping'de. Baktığınız rare bir yaratık geldi. Tak tak. Direkt bağıracak abi.
Rare yaratık. Sonra gelelim. Boss hasarı için Blade Trap kullanıyoruz. Act birin sonunda geliyor bu. Burada nerede alacağınızı da yazıyor. Mesela örneğin mesela Blade Trap'i nereden alacak mısın? Act birden Nessa'dan alacaksın. Anladın mı? Taktik bu. Buradaki burada da bakabilirsiniz nereden aldığınıza. Bu güzel bir yan bu P O B'un. Geliyoruz. Bir de ayrıyeten şunu söylemek isterim. Leveling'de Blade Trap alana kadar, yani Act bir sonuna kadar Viper Strike kullanabilirsin. Yani hem Viper Strike hem Venom Gyre veya Cobra Lash de atabilirsiniz. Yani Cobra Lash de düşünebilirsiniz Venom Gyre'in yerine ama Cobra Lash o kadar da iyi olmuyor. İkisini de denedim dün. Testini yaptım burada. Venom Gyre. Sonra geliyorum. Leveling yaparken kesinlikle ve kesinlikle yapmanız gereken en önemli hususlardan bir tanesi. Hemen geliyoruz, burada Lightning Strike alıyorsun hocam. Lightning Strike alıyorsun. Arkaya bir tane X'e basıp arka slota geçiyorsun. Buraya bir Lightning Strike koyuyorsun. Bunu levelliyorsunuz. Act birde direkt arka slotta duruyor. Çünkü level alacak Lightning Strike. Bu çok elzem bir konu. Neden? Act ona geldiğimizde Lightning Strike'a build'ine geçeceğiz ya. Heh, o zaman işte levellenmiş bir Lightning Strike olsun elimizde. Onu unutmayın sakın. Act'lardayken levellemeye çalışın. Bir de ayrıca banditlere gelelim. Banditlerde Alira'ya yardım edeceksiniz. Çünkü resist veriyor. Öküz gibi resist veriyor. Tertemiz. Bir de leveling'de işe yarayabilecek unique'ler. Bunları ara ara bir bakın abi. Trade sitesinden. Güzel baktığınız, böyle gördüğünüz bir alchemy'ye, bir kaosa direkt alın abi. Bunlar çünkü çok rahatlatıyor, çok hızlandırıyor sizin levelinginizi, haberiniz olsun. Bunları erkenden almaya çalışın, bakmaya çalışın. Leveling'de kullanın, sonra tekrar aynı paraya geri satın. Pantheonları anlatma zaten, Blind Prophet alıyorsunuz. Leveling'de başka anlatacağım herhangi bir detay kalmadı. Build'e geçelim. Build'de arkadaşlar direkt Act on'la geçiyorsunuz. Starter kısmını yaptım ben zaten. Early mapping. Ben size zaten bir, üç neleri almanız gerekiyor, her şeyi gösterdim. Act beş, hocam Act dokuz, Act on. Heh, Act onda artık geçiyorsunuz zaten. Act dokuz tree'sini kullanın. dokuz tree'sini Act ona geçerken heh, orada Lightning Strike devreye giriyor. Lightning Strike'ı geçince Act ona geç. Act on tree. Sonra geliyoruz, Lightning Strike'a geçtik. Artık early mapping, mid budget falan yapabilirsiniz artık endgame. Buradan ilerleyebiliriz. Starter'da. Starter'da bu şekilde kullanıyoruz. Starter'da Lightning Strike'ımız olacak. Trinity, Trinity. Trinity'nin olayı şu. Trinity'de üç tane elementte vurmanız gerekiyor. Fire, Cold, Lightning. Bu üçünü vuracaksınız hocam. Lamıcımı yok. Örneğin mesela buradan Fire aldın sadece. Buradan Added Cold Damage aldın. Baktın Lightning'in yok senin, bir şeyin eksik. Heh, buradan da Lightning alıyorsun. Wrath olarak da Wrath da sana aura olarak açılıyor. Lightning damage veriyor falan. Bu yüzden de abi kesinlikle üç elementte vuruyoruz. Bu kaçınılmaz bir husus. Ayrıca Claw'umuzu alıyoruz. Ayrıca şuna da bakıyoruz. C'ye basıyorsun. Light Strike seçten ben Venom Gyre'da gösteriyorum. Buna tıklıyorsun. Chance to hit yüzde yüz olacak. Yoksa Lightning Strike'lar giderken düşer yere. Giderken düşmesini istemiyorsan, yaratığa çarpmasını istiyorsan bu yüzden accuracy çok önemli.
Chance to hit'e bakıyorsun yüzde yüz yirmi, yüzde seksen mi, doksan. Hemen geliyorsun usta şuradan bana biraz accuracy ver diyor. Veya buradan gidiyorsun karda buradan bana biraz accuracy diyorsun. Yani accuracy eksik mi değil mi? Bir ara ara kontrol et. O çok önemli. Yoksa life'lar giderken yerde düşer. Genel olarak diğer itemlerimizden Resist Life, Resist Life, Suppress vesaire alıyoruz. Body Armor'u en erken almanız gereken şeylerden bir tanesi Melee Fortify. Fortify aldığınızda öküz gibi tanklaşmaya başlıyor. Bu zaten, bu zaten tank. Üstüne öküz gibi de tanklaşıyorsunuz. Bu çok önemli. Sonra geliyoruz buradan da Rage alırsanız öküz gibi hasar geliyor. Çünkü mor atak demek hocam. Sen de zaten atak vuruyorsun. Deli gibi oluyor. Haberiniz olsun. Bunlar çok önemli. Burada zaten Blind Prophet'ta direkt Return alıyoruz. Bir de Blind alıyoruz. Sonra gelelim. Starter Endgame'e geldik hocam. Endgame'de neler yapıyoruz? Endgame'de bizi neler bekliyor usta? Burada Endgame'de kesinlikle Svalinn gördüğünüz. Svalinn. Neden Svalinn? Hocam bakın benim YouTube'a gidiyoruz. Ne görüyoruz yukarıda? Bak Svalin'la. Bak benim elimde ne var? Svalinn. Ben burada yaptığım bütün build'lerde, hemen hemen bütün build'lerde Svalinn kullandım. Svalinn kullanmayı da devam edeceğim. Bu event'ta da full Svalinn'li build'ler yapacağız yüksek ihtimal. Çok bozuk hocam. Çok güzel. Niye kullanmayayım ki? Çok ağır tank yapıyor. Direkt bak Svalinn takıyorsun, ölümsüz abi. Ya kanayan bir yaran mı var? Svalinn yara bandını yapıştırıyorsun. Build almış. Build böyle mahalle ağasına dönüşüyor abi. Herkese kafa atıyor falan. Lan oğlum çok bozuk yani. Niye kullanmayalım? Kullanırız abi. Yenir Omega beş diyoruz. O yüzden de Svalinn'i yapıştırıyoruz. Svalinn çok. Ama Svalinn aldığımızda Ranger tarafında, Shadow tarafında abi blok yok. Peki hocam sen bu bloğu nasıl çözdün? Bana onu anlatır mısın? Endgame, skill'ler, endgame, three, endgame. Hocam blok çok çok zor oluyor. Ama blokta yapmamız gereken, buradan blok alıyoruz. Buradan blok mastery. Sonra gidiyoruz Large Cluster'larda şunu alıyoruz. Neredeydi bu? Ha, Prodigious Defense alıyoruz. Bu da yüzde dört blok atak, yüzde dört blok spell alıyor. Crit atmamızı sağlıyor. Şöyle hani olur da blok atarsak tak sana crit multi ve crit veriyor. Bizim istediğimiz en önemli şeylerden biri bu zaten. Sonra aynı şekilde buradan da Prodigious Defense, Resist Retaliation vesaire alıyoruz. Bunlar çok çok bloğunuzu arttırıyor. Sonra geliyoruz Rumi kullanıyoruz. Rumi Concoction. Yani yüksek bir Rumi almaya çalışın. Bu Rumi'yi aldığınızda da buradan da blok atak, blok spell geliyor. Sonra da Replica Reckless Defense alıyoruz. Artı altı blok atak, artı altı blok spell. Bunlar da gayet güzel defans sağlıyor. Hayır, Reckless Defense da kullanabilirsiniz. Replika olmayanı. Hani ama eğer ucuzsa bunu alın. Eğer pahalıysa normal Reckless'da kullanabilirsiniz. O da size blok veriyor. Ayrıca son olarak bir de Tree'den bunu alıyoruz. Weapon Artist'i. Bu da yüzde dört blok veriyor. Sonra bir de geliyoruz skill'lerden Tempest Shield'i kullandığımız gibi hayvan gibi bloğunuz oluyor. Neden? yüzde yirmi beş blok spell veriyor bu kafadan. Bunu da kullandığımızda olay bitti. Ondan sonra bloğumuz seksen sekiz. Öldürebilirsen <laughs> Daha öldürürsün artık bu build'i. Burada editlerken fark ettim. Svalin'i pek anlatmamışım. Svalin neden Svalin kullanıyoruz? O kısmı hemen ufak bir araya girip de- değineceğim. Bloğu abi seksen sekiz yaptık değil mi? Bloğu aslında seksen sekiz değil, altmışa falan düşüyor, tamam mı? altmışa tekabül ediyor. Ama Svalin'de şöyle bir şey var. Pop'ta seksen sekiz gösteriyor. Oyun içinde altmış civarı gözüküyor. Svalin'in yaptığı olay şu. Ben size ne demiştim Path of Exile'de en önemli kelime Lucky. Diyor ki bloğun lucky olur diyor. Ki bloğun lucky ne demek? Sen herhangi bir hit yedin mi arkada bir zar atılıyor. Blokladım mı usta, bloklamadım mı diye bir zar atılıyor. yüzde altmış şansla blokladım mı bloklamadım mı? O ara blok şansın yüzde altmış, tamam mı? Oyun içinde gözükeni söylüyorum. yüzde altmış blok şansla blokladım mı bloklamadım mı? Bunun bir testi atılıyor. Zar atılıyor. Zar atıldı, yüzde altmış şansla diyelim ki yüzde kırk şansla bloklayamam. Sonra diyor ki oyun sana bir daha zar atacağız. Lucky burada ikinci zarı atmasın. İkinci zarı attın, yine yüzde altmış şansla blokladım mı bloklamadım mı diyor. Yani bu ikisinin toplamı falan orada bir hesap yapılıyor ve yüzde seksen sekiz bloklama şansın oluyor. Bu muazzam bir şey. Bu muazzam bir sayı hocam ya. Hele ki biraz small cluster artı üç blok falan kullanırsak o zaman doksan bire de çıkıyor yani. Artı üç maksimum blok falan alırsak oradan doksan bire de çıkıyor. O zaman daha da ölümsüz oluyoruz. Ama seksen sekiz de süperdir. Bu yani yüzde altmış blokladım bloklamadım mı kısaca. Bloklamadın, bir daha zar atılıyor. Blokladın bloklamadım mı? Heh, bu sefer blokladın, tamam blokladın sayıyor seni ve hiçbir şekilde hasar yemiyorsun. Ve her hitte geçiyor bu. Her hitte hocam. Bu muazzam bir sayı. O yüzden de güzel bir şekilde Svalin'i kullanıyoruz bu build'de. Hadi ben kaçtım. Diğer Samet'e bırakıyorum sözü. yüzde yüzde suppress koyduk. Abi süper oldu. Süper oldu ya. Makine gibi tanklayacak artık her şey. Her şeye makine gibi saldırabilirsiniz abi. Hiçbir şekilde canınız bile erimez. Bu, bu endgame halinde. Ama Svalin biraz pahalı olabilir ya. Svalin'e geçiş biraz zorlu olabilir. Çünkü artık çok fazla kişi Svalin'in çok güçlü olduğunu anladı. Bu yüzden de Svalin biraz pahalı olabilir. Biraz tuzlu olabilir. Haberiniz olsun. Eğer paranız çok fazlaysa Yoke'de kullanabilirsiniz. Yoke of Suffering. O da biraz pahalı olabilir. Tier on yedi boss'undan düşüyor çünkü. Hani ilk hafta kim dönebilir ki Tier on yedi boss'unu? O yüzden de Yoke'de biraz pahalı olabilir. O yüzden bunu kullandım. Svalin alana kadar bu arada Free'de gidip blokları blokları boş yere almayın. Bloklar bloklar çöp. Svalin alınca bunların değeri oluyor. Svalin alana kadar gidip Prodigious Defense Large Cluster Jewel almanızın bir mantığı yok. Bir mantığı yok. O yüzden de buna da gerek yok. Ayrıca böyle bir tane Better Trading oluşturacaktım. Fakat şu başlayınca, yani event başlayınca oluşturabilirim. Onu bekleyin. Burada size yani itemlerde ne kullanacaksın? Helmet'te ne olacak? Body Armor ne olacak? Large Cluster Jewel ne olacak? Bütün hepsinin Better Trading'ini oluşturacağım. Hiç Merak etmeyin. Takipte kalın. Better Trading paylaştığımda videonun altına yorum olarak tuttururum. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Better Trading de çok çok güzel oluyor. Hiç merak etmeyin. Bunu da koyacağım. Ama event başladığında koyacağım. Çünkü buradan seçemedim mi saçma olur yani. Yani o yüzden de onu bir ayarlamak lazım. İşte event başladıktan sonra ben size harika bir Better Trading oluşturacağım hocam. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Siz de Blind Prophet Lightning Strike başlayarak hayvani bir şekilde event'a başlayıp her şeyi yok edebilirsiniz bu build'le beraber. Umarım faydalı video olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.